Nasıl olacak böyle ya?
Ya Mahir ne diyorsun? Tam dalıyorum ya.
Ufacık yapmışlar şu koltuğu da, refakatçiler nasıl uyuyor burada?
Mahir o koltuk refakatçiler uyusun diye değil, otursun hastaya baksın diye. İzleyeceksin beni, uyumayacaksın.
Peki. Madem öyle. Evet.
Ne yapıyorsun?
İyi. Seni izlemeye geldim. Yakından. Heh.
Ay çok komiksin.
Hiç komik momik falan hiç dinlemem vallahi. Orada yatmaktansa güzel güzel böyle. Aha. Belim koptu. Hmm. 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 Bir daha sakın yapma öyle bir şey. Senden geriye kalmak istemiyorum. Böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.